Canlar selamlar. Ya mucize sizseniz diye videoma başlamak istiyorum. Kendimizle ilişkimiz nasılsa evrenle de ilişkimiz öyledir. Kendimizi seviyorsak insanlar bizi sever. Kendimize naziksek insanlar bize karşı naziktir. Kendimize kabaysak insanlar bize karşı kabadır. Kendimizi dinliyorsak insanlar da bizi dinler. Kendimizi seviyorsak insanlar da bizi sever. Kendimizi kabul ediyorsak, benimsiyorsak insanlar da bizi kabul eder, benimser. Kendimize hoyratsak insanlar da bize hoyrattır. Yani bir bakın kendinizle olan bağlantınız nasılsa dış dünyayla da olan bağlantınız öyledir. Çünkü evren bir fotokopi makinesidir. İçeride ne varsa dışarıda o vardır. Siz bedeninizi seviyorsanız, siz bedeninizle mutluysanız insanlar da sizin bedeninizi sever. Siz bedeninizle mutsuzsanız insanlar da sizin bedeninizle mutsuz olur. Siz kendinizi nasıl görüyorsanız, siz kendinize değer veriyorsanız insanlar da size değer verir. Siz kendinizi yeterli görüyorsanız insanların da gözünde yeterlisinizdir. Siz kendinizi başarılı görüyorsanız insanlara göre de başarılısınızdır. Bakın kendinizde olan diyaloğunuza, oradan bütün yaşantınızı anlayabilirsiniz canlar. Kendinizle bağlantınız nasılsa bütün evrenle de bağlantınız öyledir. Kızıyoruz, çocuğum beni dinlemiyor diye, eşim beni dinlemiyor diye. Bir bakın bakalım siz kendinizi dinliyor musunuz? Kızıyoruz, insanlar bana acımasız davranıyor diye. Hak etmediğim şeyleri yapıyor diye. Bir bakın bakalım siz kendinize acaba acımasız mı davranıyorsunuz ve bedeninizin hak etmediği şeyleri mi yapıyorsunuz? Veya kendinizin hak etmediğiniz şeyleri mi kendinize yapıyorsunuz? Kızıyorsunuz, insanlar beni aldatıyor diye. Siz bakın bakalım kendinize hangi oyunları oynuyorsunuz? Kendinizi ne şekilde aldatıyorsunuz? Bunları en iyi siz bilirsiniz. Sizden başka hiç kimse bilemez. O yüzden iç dünyanızın derinliklerinde bunları bir düşündüğünüzde her şeyin cevabını alacaksınız. O zaman bu bizi nereye getirir? Madem kendimle bağlantım nasılsa evrenle öyleymiş, ben kendime nasıl davranıyorsam insanlar da bana öyle davranıyormuş. O zaman ben kendime olan davranışlarımı değiştireyim, dışarısı değişsin. Yine kendimizden kendimize sohbetlerdeyiz. Yaptığımız şey bu aslında.
Dışarıyı değiştirmeye uğraşmıyoruz. İçeriği değiştiriyoruz. İçerisi değişince dışarısı değişiyor. Fark edin bakalım kendinizi bundan sonra. Eşinizle, çocuğunuzla, arkadaşlarınızla, diyaloglarınızda, annenizle, babanızla kızdığınız alanlarda bir bakın bakalım. Onların size yaptığı ve ağır gelen, size kendinizi kötü hissettiren davranışlara bakın. Bana niye öyle yapıyor, bana niye böyle yapıyor dediğiniz alanlara bir farkındalık getirin. Onların aynılarını siz kendinize yapıyorsunuz. İşte buraları dönüştürün ki dönüştürmeyi seçtiğinizde, gerçekten seçtiğinizde zaten anda her şey mümkün canlar. O zaman göreceksiniz onların da sizinle olan diyalogları dönüşecek. Katkı olsun.